Merhaba, ben Burak Demir.
Merhaba, ben Necati Kayhan.
Merhaba, ben Doğukan Kayra.
Biz Diyarbakır Kayapınar Şehit Polis Mehmet ERÇİN Ortaokulu altıncı sınıf öğrencileriyiz. Bu
Bu sene, bu sene Teknofest'e Bukanemunlar takımı olarak katılıyoruz.
Bu projemizin adı Mutluluk Bankı. Engelli ve yaşlı hizmetleri hastanelerde ve çocuk esirgeme gibi kurumlarda yaşayan bireylerin zaman zaman motivasyona ve ilgiye ihtiyaç duydukları bir gerçek. Biz de bu bireyler için onların motivasyon ve morallerini arttırmak ve daha mutlu olmalarını sağlamak için Mutluluk Bankı projemizi düşündük. Projemizde bu kurumların bahçelerinde veya dinlenme yerlerinde bu banklar olacak. Mutluluk Bankı bu bireyler üzerine oturduğunda onları mutlu edecek sözler ile hitap ederek onların bir nebze mutlu olmasını sağlayacak. Dezavantajlı gruplar olarak bahsettiğimiz engelli, hasta, yaşlı ve yetim öksüz bireyler bu projemiz için faydalanacak gruplardır. Bu projeden faydalanacak nihai gruplara nasıl hitap edileceği konusunda bu konunun uzmanlarına danışılarak söylenecek sözlerin veya cümlelerin belirlenmesi, daha sonra projenin prototipini yapmak için Arduino kartı ve Arduino yazılımı ve sensörleriyle sistem oluşturacağız. Tüm yarışmacılara başarılar dileriz. Teknofest'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.